Merhabalar arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımızın konusu başlıktan da anlayacağınız, anladığınız üzere e, aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin gölge yanlarına bakacağız. Nasıl bir e, kişilik içerisinde, nasıl bir karakter ve enerji içerisinde olduğuna bakacağız. Sizlerden sadece ve sadece tek bir ricam olacak. Lütfen arkadaşlar bunu canı gönülden istiyorum. Ricamdır. Ee, alma verme dengesini sağlayalım. Bu alma verme dengesini nasıl sağlayabiliriz diye sorarsanız soranlarınız muhakkak ki oluyor eminim. Ee, burada kanalımızda ücretsiz rehberlikler, açılımlar yaparak sizlere yol göstermeye, sizlere tavsiyelerde bulunmaya çalışıyorum. Bunun için emek, zaman ve enerji tüketiyorum ve sadece bunun karşılığında aşağı abone ol tuşuna basıp yanındaki bildirim butonundan da tümünü açarak bana olan desteğinizi, alma verme dengenizi rahatlıkla sağlayabileceksiniz. Evet, şimdi hemen kartlarımızı karıştırıp seçmeye başlayalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Gölge yanları nedir? Yansıtmadığı tarafları nedir? Bunu alıyorum. Çünkü attı kendini. Muhakkak ki vermek istediği bir mesajı vardır. Şöyle. Bu sefer mumlarımı yakmayı unutmadım. Bir de biliyorsunuz yakın bir zaman içerisinde e, canlı bir yayınımız oldu. Soru cevap muhabbet, böyle güzel bir yayın yaptık. Ama ve lakin izlenmelerin düşük olması ve bazı arkadaşlarımızın da sorularını görmemiş, görememiş olmam, görmemiş değil, göremediğimden dolayı ve vaktim de kısıtlı olduğundan dolayı bazı arkadaşlarımızın sorularını cevaplayamamıştım. Ee, eğer sizler dengeyi sağlarsanız beni desteklemeye ve bildirimleri açmaya devam ederseniz ilerleyen zamanlarda tekrar bir soru cevap e, canlı yayını açmayı istiyorum. Evet. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin gölge yanları, size yansıtmadığı tarafları. Neden sürekli adım atacağım diyor? Kendini bir gösteriyor, sonra sırra kadem basıyor. Acaba gerçekten hayatında başka biri var mı?
Neler oluyor? Belki başka biri varsa bile arkadaşlar en azından burada aklınızdaki kişilerin asıl yönlerini ortaya çıkartmaya çalışıyorum. Ki üçlü durum içerisinde olan arkadaşlarım da buradan tavsiye alsınlar. Hani bu kişiye gerçekten güvenebilir miyiz, güvenemez miyiz? Nasıl biri? Evet, kolektif bir açılımdır. Zamansız zamana aittir. Ha, en azından burada kendi durumunuzla ilgili, kendi partnerinizle ya da kendi içinde bulunduğunuz ilişkideki insanın nasıl, şunu söylemeye çalışıyorum. Belki bir mesaj size uyacak, belki on mesaj size uyacak. En azından burada çıkacak olan bir cümle, bir yorum, bir tavsiye, herhangi bir şey size ışık tutabilir. Bu arada arkadaşlar benden özel danışmanlık almak için aşağı açıklamalar kısmında bulunan WhatsApp numaram üzerinden hafta içi e, mesaj yoluyla benimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgili Derya zaten sizlere yardımcı oluyor. Ha, çıktı vallahi. Kafadan hemen. Oo. Aklınızdaki kişinin anladığım kadarıyla düzelmesi ve rayına oturması herhalde sonbaharı falan bulma ihtimali var. Ay ay. Baştan spoiler de verdim. Evet, müsaadenizle bir yudum su içeyim. Ondan sonra da hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlarım, öncelikle bu insan diyor ki ben diyor birlikte olduğum kişinin bana karşı olan sevgisini, yani yaşamış olduğum ilişkide tamamıyla güvensizlik. Güvensizlik var burada arkadaşlar. Bu insan sizin duygularınızı e, maalesef ki görmezden gelmek zorunda kalmış. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu insanın kendisiyle, kendi duygularıyla ilgili, kendi potansiyeliyle ilgili sürekli bir güvensizlik, sürekli bir gizlenme, saklanma, böyle bir şımarıklık, böyle bir hoşnutsuzluk durumu içerisinde olduğunu söylemek isterim. Ve devam ediyoruz.
Bu insan arkadaşlar sürekli bir rekabet, sürekli bir çatışma, sürekli bir e, sizi sorgulama, yani manipüle etme etkisinde. Yani şunu demeye çalışıyorum sevgili arkadaşlarım. Bu insan evet sizinle kavga edebilir, sizinle tartışma yaşamış olabilir. Ama sürekli ne yapıyor? Sizi yargılıyor, sizi suçluyor. Ne için biliyor musunuz? Kendisi ulaşılmazı, zoru oynuyor. Yani siz baştan belki de söyleyeceksiniz, diyeceksiniz ki evet çok egolu, çok kibirli. Sürekli ondan sonra benden adım bekliyor, sürekli benden alıyor ve karşılığını vermiyor. Evet doğru, çünkü zaten burada kafada çıktı arkadaşlar. Size karşı olan ilişkisiyle ilgili ve kendisiyle ilgili yaşamış olduğu güven problemleri var ve sürekli bir memnun olmama sıkıntısı var. Bu yüzden de kendisi sanki savaşıyormuş, mücadele ediyormuş gibi göstermeye çalışıyor kendisini. Ama ve lakin iş böyle tartışmaya, muhakemeye, böyle e, doğru düzgün konuşup bu sorunu çözmeye çalışmaya gelince, yani mevzu buralara gelince ne yapıyor biliyor musunuz? Ortadan kayboluyor ve diyor ki hayır diyor. Hayır diyor, ben sadece kendimi önemsiyorum. Ben tam bir diyor para kralıyım, tam bir tılsım şövalyesiyim. Benim diyor sadece aklımda, fikrimde diyor parayla ilgili konular var. Ben sadece kendime değer veririm. Sadece kendi kazancıma, kendi sahip olduğum statüye, kendi sahip olduğum tahtıma, yani varlığıma çok fazlasıyla düşkünlüğüm olan ve bu sahip olduğum değerlerden de, bakın burada da var zaten, sahip olduğum değerlerden de hiçbir şekilde vazgeçmeye niyetim yok. Yani sürekli bu insan sizi manipüle ediyor arkadaşlar. Haksızsa bile bunu kabul etmiyor ve sürekli sizi yargılıyor. Burada kafada zaten netleştik. Yani bu insan evet gerçekten de bencil, egolu, kibirli, kendisi eleştiriye kesinlikle gelemez. Aslında e, çok da duygusuz bir insan değil ama vakti zamanında o kadar çok sağlam temellere kendini oturtmuş ki oturduğu yerden kalkmaya hiç niyeti yok. Yani o tot işini kaldırıp da size karşı evet ben sana haksızlık ettim. Seninle sürekli bir kaos, çatışma halindeydim. Hep zoru, ulaşılmazı yaşa- e, yaşattım sana. Ve sürekli ondan sonra senin duygularından ve kendi duygularımdan şüphe duydum. Ve kendi duygularıma da güvenemedim. Neden? Çünkü sahip olduğu servetini, kendi egosunu bitirmeye, düşürmeye hiç mi hiç niyeti olmayan bir aklınızdaki, kalbinizdeki kişi var burada. Artık eril olarak mı niyet aldınız, dişil olarak mı niyet aldınız bilmiyorum. Ve arkadaşlar duygularına baktığım zaman evet, Bu insanla belki sözlenmişsinizdir, belki nişanlanmışsınız, belki zaman zaman yakın zaman içerisinde, aralarda dilim sürçerse affola, yakın zaman içerisinde bir buluşma yaşamış olabilirsiniz. Ya da bu buluşma e, isteği içerisinde olmuş olabilirsiniz. Çünkü aklınızdaki kişi şunu söylüyor. Ben diyor sürekli onunla buluşup bir araya geleceğim vaadinde bulunuyorum. Ama ve lakin ona gitmek istediğimde ise hep bir yolumu kaybediyorum. Yani gelmek istiyorum ama ayaklarım geri geri gidiyor diyen bir aklınızdaki kişiyi görüyoruz burada. Ve burada bakıyoruz arkadaşlar, bu insan maalesef ki dengesiz. Denge problemleri var. Duygularda, ilişkilerde, birçok konuda, kendi hayatında bile tamamıyla duy-, e, dengeyi sağlayamamış bir kişi var. Bu yüzden dengeyi sağlayamadığı için de pişmanlığını, pişmanlığını, çaresizliğini ne yapıyor arkadaşlar? Dile getiremiyor. Ve diyor ki, biliyorum diyor. Ben diyor hep ona yalan söyledim. Ondan sürekli evli olduğumu, başka bir insana karşı olan bağlılığımın olduğunu söylemedim. Ve bu insan diyor bunu öğrendiğinde şok oldu. Şaşırdı. Yani bu insan belki evlidir, belki hayatında başka bir insan vardır ama çok fazlasıyla size yalan söylemiş. Sizi tekrar aldatma, tekrar yalan söyleme potansiyeli yüksek bir kişi olarak gözüküyor. O kadar e, hileci bir insan olarak gözüküyor ki burada. Bakın burada zaten zihinde de çıktı. Sürekli manipüle yapıyor arkadaşlar. Sürekli sizin bir açığınızı buluyor ve kendisini böyle zeytinyağı gibi su üstüne çıkartıyor. Öyle bir etki yapıyor ki kendi gerçeklerini zaten saklayarak ne yapıyor? Sanki kendisi yalana maruz kalmış gibi şaşkınlık ifadesi takınıyor burada. Ve diyor ki hayır diyor, ben sana yalan söylemedim ki. Asıl yaşattığı şey bu arkadaşlar. Bakın kılıç yedilisi Allah aşkına. Hile, tuzak, aldatma, kısa yoldan hedefe ulaşmak. Ha bir ondan sonra sizi elde edene kadar peşinizden koşmak, daha sonrasında kendini geri çekmek. Belki de evli olduğunu saklamak. Belki de hayatında başka birinin olduğunu saklamak. Ve sizinle hesaplaşma zamanı geldiği zaman diyor ki hayır ya, ben evli falan değilim. Benim başkasıyla bir ilişkim yok. Aa, onu nereden çıkarttın diyerek bir şok, bir şaşkınlık tepkisinde bulunuyor. Yani sakladığı gölge yanları zaten şu kartlardan anlaşıyor, an, e, anlaşılıyordur. Ay, konuşamıyorum. Ve arkadaşlar eylemlere geldiğim zaman evet. Diyor ki aslında diyor o benim imparatoriçem. O bana her şeyi sunan, her duyguyu, her aşkı, her şeyi bol bol veren dişilim diyor. Eril de olabilir bu. O benim diyor birlikte olmak istediğim kişi. Çünkü diyor ona karşı şehvetim, arzularım, isteklerim hiç bitmedi.
E, arzu, şehvet vardı arkadaşım. Duygu, sevgi. Burada zaten kafadan sevgiyi ıh, diyor. Yok ya, beni biraz daha şımart. Niye? E çünkü ben kendime güvenmiyorum. Benim güvenimi senin ondan sonra yükseltmen lazım. Beni pohpohlaman lazım. Ve arkadaşlar bu insan sırf kendini tatmin etmek için, sırf kendini tatmin, tatmin etmek için sizi, burada siz masum bir enerji olarak çıkmışsınız, araştırıyor. Sizi araştırıyor, sizi takip ediyor. Sadece ve sadece sosyal medya, yani bu insan elinden bilgisayarını, tabletini, hiçbir şeyini düşürmüyor arkadaşlar. Bu insan tamamıyla kendi doyumlarının, kendi keyfinin, kendi isteklerinin kölesi olmuş. Ve bir yandan da sizi böyle kenarda yedekte tutmak için ne yapıyor biliyor musunuz? Aralarda size bir adım atıyor. Sizin ondan vazgeçmediğinizi anlayınca kendi doyumunu yakalayıp bu sefer tekrar geri çekiliyor. Yani sizin ona karşı olan bu masumiyetinizi yok ediyor. Ve bu insan kendi masum ve saf olan tarafını da yok ediyor. Çocuk kartı, kız çocuğu kartı demek belki çocukları da vardır. Belki sizin çocuğunuz da vardır. Mevzu burada çocuklar değil. Mevzu sizin ve onun masumiyetini kaybetmesi. Bu insan sizin masumiyetinizi yok etmiş. Sizin saflığınızı suistimal etmiş. Ve bunu yaparken de kendi masumiyetini, kendi aslını da zaten kaybetmiş burada. Çünkü dengeli değil ya. Dengeli olabilmek için ne yapıyor biliyor musunuz burada? Pişmanlığını bile, şu kartları bir daha göstermek istiyorum. Bakın pişmanlığını bile burada ne yapıyor? Dile getiremiyor. Ağzını dilini kapatmış burada. Kartların anlamlarına takılmayın. Sembollere, sembollere yönelin. Özellikle tarotla ilgilenen arkadaşlarım. Ve arkadaşlarım burada diyor ki ben evet diyor. Onu düşünüyorum. Onun bol bol resmine bakıyorum. Ve onun ne kadar güçlü bir insan olduğunu farkına varıyorum. Ve dua ediyor arkadaşlar. Siz onu bırakmayın diye. Sürekli onun peşinden koşun diye dua ediyor burada. Ve ayrıca bu bir stok kartıdır arkadaşlar. Bakın burada yatmış bir insan var ve sürekli burada pencerede dışarıyı da gözetler bu insan. Diyor ki hayır ya diyor. Ben o üçlü durumlardan, çelişkilerden, kaoslardan, her şeyden çıkmayı tercih ettim. Ve arınmayı tercih ediyorum. Ama burada bunu yaparken diyor, halen daha onun diyor bana karşı adım atmasını, aramasını bekliyorum diyor. Ve halen daha çok çok özürler dileyerek sizden ona karşı bir adım atmanızı bekliyor utanmadan. Çünkü neden? Çünkü kendisi çok güçlü. Çok çok güçlü arkadaşlar.
Gücüne güveniyor. Manipülesine güveniyor. Buradaki ihtişamına güveniyor. Aslında diyorum ya size, Tılsım Kralı çok kötü bir insan değildir. Sadece e, memnun etmesi çok zor bir karakterdir. Yani Kılıç Kralı'nı bile e, bir şekilde zaten e, yola getirirsiniz, onunla uzlaşırsınız. Hele ki Kupa Kralı'nı zaten söylemiyorum. Değnek Kralı'nı da hiç söylemiyorum. Ama bunların içinde en zoru bana göre, diğer arkadaşlarım nasıl yorumluyor beni e, ilgilendirmiyor çünkü her yorumcunun yorum şekli farklıdır. En zoru bu insandır. Bu insanın istediği bir şeyi yapmayın, memnun etmeyin, direkt hemen keser atar. Koşacaksın der peşimden. Ve sizi duyar gibiyim. Evet ya, haklısın. E o zaman niye düşünüyorsunuz bu insanı? Ve arkadaşlar burada bu insan diyor ki evet diyor, yeterli güce ve potansiyele sahibim. Bu içimdeki acımasızlığı, vicdansızlığı tamamıyla yok edip yeni bir karaktere, yeni bir enerjiye bürünebilirim diyor. Yani bu insan arkadaşlar size gelme potansiyeli, bakın. Büyücü her zaman sahip olduğu gücü zaten bize simgeler. Bunun anlamı budur. Özellikle bu açılımda bu insan aslında çok güçlü. Çok güzel, ee, nasıl diyeyim, imkanlara sahip. Size karşı bir adım atmaya, size doğru yol almaya, bunun potansiyeli, bunun imkanları onun elinde var. Ama sırf acıma duygusu olmadığı için, vicdanı ve duyguları olmadığı için, sadece kendine odaklı bu insan olduğu için ne yapıyor biliyor musunuz? Size doğru gelemiyor. Yani anlayacağınız üzere arkadaşlar, daha doğrusu hep birlikte anladığımız üzere burada şunu teyit etmek istedik. Daha doğrusu teyit etmiş olduk. Başta da zaten söylemiştim, sürçülisan edersem, dilim sürçerse affola. Sonuçta ben bir program sunmuyorum. Ben de sizler gibi bir insanım. Bu insanın arkadaşlar hayatında, kalbinde, zihninde tamamıyla şu dengeyi sağlaması gerekiyor. Dengesizliklerini artık bitirmesi gerekiyor. Size karşı yapmış olduğu hataların farkında ama bunu da dile getirmesi gerekiyor. Korkmasın, incileri dökülmez. Ama işte sürekli bir buluşalım, bir araya gelelim diyor. Ama yine yoldan çıkıyor. Niye? Bakın, kendini gizliyor. Ve o kendini gizledikçe arkadaşlar siz de kendinizi gizliyorsunuz. Ve çoğunuz ee, şöyle bir hissiyat ve enerji alıyorum. Çoğu dişil artık bırakmış ama ve lakin halen daha kafanızın içerisinde bir kurt, bir tilki dolaşıyor. Diyorsunuz ki ya arkadaş ben daha bu insana ne verebilirim? Niye bana bu kadar haksızlık yaptı ya?
Niye bu kadar çok hakkıma girdi? Al işte, kendine değer verdiği için. Bir de burada ondan sonra sizinle çatışmaya giriyor. Bakın tartışmaya giriyor. Ama yılacak arkadaşlar. Yılacak ve sizinle yüzleşecek. Şu zor olma e, potansiyeli var ya, zoru oynama konusu. Bir şekilde de olsun siz ondan hakkınızı soramasanız bile ilahi adalet muhakkak ki ondan bunun hesabını soracak. Yorulacak artık, bitap düşecek. O kedi muhakkak ki size gelecek. O acımasız gölge yanları var ya, Yaradan tarafından sadece inanın, umut vermek için söylemiyorum. Sadece kendisini bile e, düzelse yeterdir. En azından topluma iyi bir insan kazandırmış oluruz. Yani burada ne demek istedim? Demek istedim ki bu insan gerçekten de e, hayatlarınızda muhakkak ki vardır. Manipüle eden, zeytinyağı gibi su üstüne çıkan, haksızlıklarda bulunan, söylediği yalanları inkar eden, başkasıyla birlikte olup ondan ayrılıp size böyle e, adım atmak için kollayan ama bunu yapıp daha sonrasında kendini geri çekip sizden adım bekleyen, sanki çok hakkı varmış gibi. Yani maalesef var böyle şeyler. Bir de tavsiye kartı alalım. Bakalım aklınızdaki kişi neler yapacak, yapmayı planlıyor. Bakalım enerjisine de bakalım. Bu sefer bu kartlarla yapalım. Bakalım aklınızdaki kişi bu gölge yanlarından arınıp temizlenmiş, arınmış bir şekilde sizin hakkınızı size vermek için bir eylemde bulunacak mı? Şöyle yayayım da. Bu kartlar da yayılmıyor ya. Burada çok fazla ısı var. Şunu alayım. Arkadaşlar şu an bu insan hayal dünyasında yaşıyor. Hayalinde de ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Aradaki üçüncü durumları, yani bu gölge durumları tamamıyla bitirmek. Bu güç onda var arkadaşlar. Hangi kartmış? Farkındalık. Bakın. Aslında olmasını istediği şey arkadaşlar, onu alıkoyan bu manipüle enerjisinden tamamıyla arınmak. Ve bunu yapma potansiyeli çok yüksek. Peki başka?
Arkadaşlar bu insan tamamıyla kendisiyle yüzleşmek zorunda ve bu onun da farkında. Yani bu kişi eğer gerçekten de, ki diliyoruz öyle olsun, bu gölge yanlarından tamamıyla arınmak için sabır gösterirse, gereken çabayı gösterirse bu insanla tekrar bir araya gelme potansiyeliniz var. Ama arındıktan sonra tamamıyla o manipüle, acımasızlık, o yalan, hile, aldatma enerjilerinden arınırsa, dediğim gibi o potansiyel çok fazla var. Bitirdiği anda sizin bu insanla aile olma ihtimaliniz var dedi kartlar bize burada. Peki, olumlu olanların hepsini aldım, kabul ettim sizlerin adınıza. Olumsuz olan taraflarını da aklınızdaki kişinin, kişilerinin ee, buradaki gölge yanlarının hepsini, yani negatif olanların hepsini evrene ne yaptım? İade ettim. Tamamıyla o gölge yanları pozitife dönüp kendisine aksın ve buradaki bu birleşme yuva gerçekleşsin diye. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, inşallah sevmişsinizdir. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, beni desteklemek için, kanalımızı büyütmek için, dengeyi sağlamak için bu videoyu beğenmeyi, istediğiniz herhangi bir şekilde sosyal medya hesaplarınızda, platformlarınızda paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı sakın ama sakın ihmal etmeyin. Ve aşağıya o güzel yorumlarınızı muhakkak ki bekliyorum. Tekrar görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.